Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC ve Luna için önemli haberler var. Do Kwon'la ilgili önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Bunlara dair yine yorumlarımızı yapmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak LUNC Coin'den başlayalım. LUNC Coin'de son 24 saatte %1.49'luk fiyatta artış görüyoruz. Hacimde ise %56.39'luk yükseliş var. Genel piyasalarda %5.45 hacim düşerken LUNC'da, USDC'de ve Luna'da hacim artışları görüyoruz. Bunun sebebi bu sabah itibariyle USDC'de gelen bu yükseliş. Tabi LUNC ve Luna da buna ayak uydurmaya çalıştı. USDC kadar yükseliş yaşayamadılar ama yine de onların da bu yükselişe katıldığını belirtebiliriz. USDC'ye bakacak olursak USDC'de %8.41'lik fiyatta yükseliş görüyoruz ki çok daha yukarıları görmüştü. Şu anda 0.3091 seviyelerindeyken 0,03263 seviyelerine kadar yükselişler görmüştü. Biraz çekilme gördük. Bitcoin'de biraz düşüş gelmesiyle birlikte yine bu 3 altcoin'de yine ufak düşüşler yaşadı diyebiliriz. Hacmine baktığımızda hacimde %194.04'lük yükseliş var ve 83 milyon 785 bin dolar seviyesinde şu anda USDC'nin hacmi. Luna'ya bakacak olursak yine Luna'da da benzer bir tablo görüyoruz. Fiyatta 0.58'lik düşüş görüyoruz. Çok büyük bir değişiklik yok. Tabi yukarıları görmüştü. 75 cent seviyelerine kadar yükselişler görmüştük ama sonrasında az önce de bahsettiğimiz gibi bir ufak düşüş geldi bu 3 altcoin'de. Hacmine baktığımızda %25.17'lik artış görüyoruz. Diğer yine USDC ve LUNC'a kıyasla Luna biraz daha yavaş ilerliyor. 50 milyon dolar seviyelerinde bir hacme sahip olduğunu da belirtebiliriz. Şimdi Do Kwon'la ilgili haberimize geçeceğiz ama onun öncesinde kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Gate.io borsasında startup etkinlikleri oluyor. Burada yer alan projeleri ücretsiz bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Airdroplarına katılım sağlayabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gerekenler Gate.io borsasına kayıt olmak ve 10 dolar ve üzerinde spotta işlem yapmak. Bu şartları karşıladığınız takdirde buradaki projeleri ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Mesela onlardan bir tanesi Saros. Bugün itibariyle abonelik işlemleri başladı. 20 saatlik bir süresi kaldı. Dileyen arkadaşlar katılım sağlayabilir. Yine sayfaya girdiğimizde detaylı bilgilere de ulaşabiliyoruz. Ben bunları yine açıklamalar kısmına da bırakırım. İşte Token Economics var, token'ın yatırım planları var, kurucusu vesaire. Detaylı bilgilere yine buralardan da ulaşabiliyorsunuz. Şimdi videomuza devam edelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle Terra Haber portalının paylaşımıyla başlayalım. Terraform Labs'in eski CEO'su Do Kwon'un duruşması 29 Ocak'tan 25 Mart'a ertelendi. Do Kwon Karadağ'dan iade edilmeyi kabul etti ancak duruşma için zamanında serbest bırakılması garanti edilmiyor. Yargıç Jet Rakoff kararı verdi.
Kısaca Do Kwon'un Karadağ iadesi beklenecek. Do Kwon'un iade süresi gecikirse 25 Mart tarihi de ertelenebilir. Yani Do Kwon iade edilmeden bu mahkeme görülmeyecek. Ancak Karadağ'ın artık denklemden çıkma vakti de geliyor denmiş. Şimdi devam edelim. Yine TR Haber portalının paylaşımı. Do Kwon Karadağ'dan ABD'ye iade edildikten sonra 25 Mart'ta mahkemeye çıkacak. İade kararı henüz kesinleşmedi ancak Do Kwon'un da isteğinin bu olduğu artık açık. Karadağ ABD'ye iade yapacaktır denmiş. Do Kwon ABD'de çıktığı mahkemeden en fazla para cezasıyla bu işten sıyrılacaktır. ABD için özellikle USD mağdurları çok önemli. Do Kwon ve Terraform Labs bu konuda ağır yaptırımlar altında kalacaktır. Do Kwon ve Terraform Labs USDC'yi ve bununla beraber LUNC'u düzeltmek zorunda. Özellikle USDC'yi 1 dolar yapmazlarsa ABD mahkemelerinin elinden kurtulamazlar. Büyük tazminatlar ile karşı karşıya kalacaklardır denmiş. Şimdi elbette burada USDC'nin düzeltilmesi, LUNC'un düzeltilmesi mecburi olabilir. Yani bunları düzeltin, eski haline getirin. İşte USDC sonuçta bir dolar paritesinde işlem görmesi beklenen stabil coin'de. Ama ne oldu? 1 dolara sabitini bozdu ve şu anda bulunduğumuz noktada 0,030 seviyelerinde devam ediyor. 3 sent seviyelerinden işlem görüyor. Şimdi böyle bir senaryoda zaten halihazırda zarar gören insanlar gördü. O zamanlar tasfiye edilen insan sayısı, likidasyona uğrayan insan sayısı çok fazlaydı. Çok fazla mağdur vardı ve onların şu anda düzelebilmesi için o mağdurların zararlarının telafi edilmesi USDC'nin 1 dolara yükseltilmesiyle ne yazık ki karşılanamaz diye düşünüyorum. Tabii ki burada çok ağır yaptırımlardan bahsediliyor. Para cezası elbette verilecektir. Bu zaten kaçınılmaz bir gerçek ama bunun yanı sıra idari olarak ne kadar yaptırım altında kalacak, bunu da birlikte göreceğiz. Amerika'nın devreye girmesiyle birlikte burada Karadağ'ın artık iadeden başka bir seçeneği kalmıyor diye düşünüyorum. Evet, belki biraz daha süreyi uzatabilirler ama bunu neden yapasınız? Yani Karadağ'da şu anda gerçekten hiçbir mantıklı sebeple tutulmuyor. Evet, pasaport, sahte bir pasaportla giriş yapmak bir suç teşkil edebilir ama bunu belli bir sürede ceza verirsin. Sen dersin ki işte sana bir sene ceza veriyorum ama bunlar öyle yapmadı. 6 ay verdi. 6 aya bir ay daha eklendi. Sonra ses seda yok. Ortalıkta Do Kwon'dan haber yok. Ardından işte biz bu tarihe kadar devam etmesini öngörüyoruz. Bu yönde açıklamalar yapıldı. En sonunda artık Amerika'da davaların devam etmesiyle birlikte Do Kwon ve Terraform Labs'in avukatları dedi ki Do Kwon mahkemeye bizzat kendisi katılmak istiyor. İade talebini de kabul ediyor.
Amerika'ya iadesini istiyor dendi ve Amerika'nın da artık burada bunu onayladığını görüyoruz. Mahkemeye Do Kwon'un da katılmasını onayladılar ve bu sayede ne oldu? Artık Do Kwon'un yavaş yavaş en azından Karadağ'daki tutukluluk süresi sona yaklaşıyor diyebiliriz. Burada ne olacak? Amerika'ya iadesi gerçekleşebilir ve Amerika'ya iadesi gerçekleştikten sonra burada bir mahkeme görülecek. Mahkemeden çıkacak sonuçlara göre Do Kwon ya yine hapis cezası alacak ya para cezası alacak ve bir şekilde bu mahkeme yine Do Kwon aleyhine işlemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Önemli olan burada Karadağ'dan Do Kwon'un Amerika'ya iadesi. Amerika'ya iade edildikten sonra asıl kararı Amerika hükümeti verecek. Tabii şöyle bir durum söz konusu. Güney Kore'de de yine Do Kwon'u isteyen bir kesim var. Do Kwon'un Güney Kore'de de işte yargılanmasını isteyen bir kesim var. O konuda ne olur onu da bilmiyoruz şu anda. Amerika'ya iadesi gerçekleşirse belki Güney Kore tarafında bir ceza yaptırım uygulanmayabilir. Bakalım, yani bunları şu anda sadece tahmin edebiliriz. Şu anda olaylar üzerinden yorumlar yapıyorum. Çünkü elimizde çok az bir haber var. Çok az bir delil var. Bu nedenle bunlar üzerinden yorumlar bu şekilde oluyor. Bakalım, yine dediğim gibi en azından 25 Mart'a kadar bir mahkemeye çıkması bekleniyor. Amerika tarafına iade edilecek gibi gözüküyor şu anda. Tabii Karadağ tarafında herhangi bir şekilde bu süre yeniden uzatılmazsa. Onun dışında Amerika tarafında evet bir para cezası bekleniyor ama idari olarak da yine biraz ceza alabilir diye düşünüyorum. Tabii bunlar benim kendi fikirlerim. Şu an için LUNC Coin'de söyleyebileceklerimiz bunlar. Dediğim gibi şu anda Do Kwon'un hapisten çıkması, en azından Karadağ tarafından Amerika tarafına iade edilmesi mümkün gibi gözüküyor. O süreçte sonrasında işte mahkeme kararları beklenecek ve bir şekilde Do Kwon'un artık cezası belli olacak diyelim. Şu an için LUNC Coin ve Terra ekosistemi için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.